Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz. Türkçemizdeki istisnalar 2 olarak devam ettiğim video serisinde. Şimdi tabii öncelikle ses bilgisiyle ilgili bir video çekmiştim. Önceki videom böyleydi. Şimdi de yazım kuralları ile ilgili olarak istisnalara devam edeceğim. Başta belirttiğim gibi aslına bakarsanız hani bütün Türkçenin istisnalarını aktarma gayretinde olacağım. Ve sizler de videoları beğenmeyi ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, sonuna kadar videoyu izlemeyi unutmayınız. Can dostlar, iyi ki varsınız ve hemen madde madde başlayalım. Din, mitoloji adları büyük harfle başlar. Şimdi <clears throat> Allah'ın bana lütfettiği bir sağlık gibi önemli bir nimet var dedin mesela. Böyle bir ek geldiği zaman Allah'ın şeklinde mutlaka ayrılması gerekiyor. Yalnız hani Allah'ı o diye anlattığımız zaman onun bana bahşettiği gibi o'yu büyük yazmıyoruz veya ona gelen nunu ayırmıyoruz. Mesela Allah yerine Tanrı kullanırsan yine cümle içerisinde kesme işaretiyle ayırman gerekiyor ve ortasına denk geldiğini düşünelim bu şekilde. Hani cümlenin ortasında bir yerde Tanrı, Allah veya Cebrail gibi din veya mitolojiyle ilgili kavramlarla karşılaşıyorsak malumunuz bunlar bu şekilde kesme işaretiyle gelen bir ek varsa ayrılır. Efendim Müslümanlık kelimesinde Müslümanlık lıklık yapım eki aldığı için Müslümanlıktan şeklinde direkt ekin alması gerekiyor. Yani Müslüman olsaydı Müslümanın diye ayırabilirdin ama Müslümanlık diye yapım eki isimden isim yapma ekini aldıktan sonra böyle bir ayrım olmuyor. Yani bu arada şöyle bir kuralı da hatırlatmış olalım. Özel isimlere gelen yapım ekleri işi değiştiriyor. Yani ondan sonra gelen çekim ekini kesme işaretiyle ayıramıyorsun. Peki devam edelim, istisnası neymiş? Efendim Tanrı sözcüğü tür adı olarak kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Kullanılınca küçük harfle yazılıyor. Dikkat can dostlar. Gördüğünüz gibi Yunan tanrıları şeklinde olunca bu sıradan bir sözcüğe dönüşüyor ve din, mitoloji ismi olmuyor. Büyük harfle yazmıyoruz. İstisnası buydu. Gezegen, yıldız adları büyük harfle başlar mı? Gayet tabii başlar. Neptün'ün, Merkür'e gibi dediğin zaman kesme işaretiyle ayırırsın. Ve cümlenin ortasında bir yerde denk geldiğini düşünelim bu sözcüklerin. Nitekim ne olacak? Yine büyük harfle başlayıp gelen ek kesme işaretiyle ayrılacak. Güzel arkadaşım, dünyayı, ayı, güneşi ben veya sen herhangi bir şekilde terimsel anlamda kullanabilir miyiz? Evet, kullanabiliriz. Mesela Dünyanın güneşe uzaklığı gibi bir ifade kullanırsan dünyada, güneşte büyük harfle cümle ortasında yazılır ve gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Ancak efendim terimsel anlamda değilse, yani coğrafya, astronomi gibi bir durumla karşımıza çıkmıyorsa ne oluyor? O zaman küçük harfle başlıyor ve onların evi güneş almıyormuş. Eyvah! Efendim dolayısıyla güneş kelimesi sıradan bir kelime olarak, yani bir tür adı olarak kullanıldı. Bu da bir istisna. Evet. Bence istisna tabii. Benim yaklaşımlarım itibariyle bu istisnaları görüyorsunuz. Ve bunlar da soruya gerçekten dökülen şeyler. Yani adam tutuyor buralardan soru soruyor değil mi efendim? Adam derken yani soruyu hazırlayan şahsiyet. Şimdi dağ, göl, deniz, ova, boğaz. Hocam yani baharı bekliyoruz vallahi, hani göller, denizler falan şöyle açılmak istiyorum diyebilirsin. Haklısın, çok bunaldım biliyorum. Sınava hazırlanıyorsun, biraz sabret ya, yazın böyle müthiş bir şekilde mavi sulara kendini atıver bırakıver canım arkadaşım ama biraz bu aralar onlardan uzak olmanın getirdiği bir hüzün var. Evet tabii sen ne olur bunları büyük harfle yaz. Yani Tuna Nehri akmam diyor derken efendim nehrinin neyesini, Süphan Dağı derken D'yi neden? Çünkü dağ ismi bu. D'nın diye ek gelirse nını kesme işaretiyle ayır. Marmara Denizi'nin derken ki ÖSYM böyle altı çizili sözcüklerden bir tanesi olarak Marmara Denizi'ni sormuştu. Ve dolayısıyla Çanakkale Boğazı gibi herhangi bir şekilde efendim dağ, göl, deniz, ova vesaire dedik ya, boğaz, bunlar büyük harfle yazılıyor ve gelenek kesme işareti ayrılıyor. Kural bu. Peki ben eğer boğazı İstanbul Boğazı veya Çanakkale Boğazı anlamında kullanıyorsam ne olacak? O zaman yani boğazım ağrıyor gibi bir durum olmuyor. İşte İstanbul Boğazı'nı karşıladığı için büyük harfle yazılması gerekiyor ve gelenekte kesme işaretiyle ayrılıyor. Yani bu da bir istisna mı hocam? Aynen canım arkadaşım, bu da bir istisna. Ekte ayrılır. Dün Boğaz'ı vapurla geçtik. Ne güzel efendim. İstanbul tabii kültür ve medeniyet şehri. Boğaz'dan kastedilen hocam ben İstanbul Boğazı anladım diyebilirsin. Efendim icabında bu tabii Çanakkale Boğazı da olabilirdi değil mi efendim? Çanakkale'de de yaşayan bir sürü insan var yani, onlar da Boğaz'ı geçiyor vapurla. Ve yön bildiren sözcükler özel addan önce gelirse büyük harfle yazılır demişiz. Efendim bakınız burası çok mühim. Nasıl yani hocam? Önce gelirse, yani bir kural var, sonra gelmesi, önce gelmesi büyükle yazılması için cümle ortasında mutlaka özel isimden önce gelmesi gerekiyor. Orta Asya gibi kullanımlar, İç Anadolu gibi kullanımlar bir yön bildiriyor. Ancak Efendim sona kalan dona kalır. Yani dolayısıyla küçük harfle devam edebilmesi için veya küçük harf olması için sonra gelmesi gerekiyor. Burada da ifade etmişiz. Gördüğünüz gibi doğu kelimesi küçük harfle yazıldı. Efendim yön bildiren sözcüklerle ilgili olarak nasıl bir istisna olur? Hocam beni aydınlat der gibisin. Evet, tek başına Avrupa, Asya veya bir bölge olabilir canım. Doğu Anadolu bölgesi vesaire gibi batı olarak hani Ege'yi vesaireyi anlatıyor olabilir. Dolayısıyla bir bölgeyi de anlatıyorsa mutlaka büyük harfle yazılacak ve gelenekte kesme işaretiyle ayrılacak. Şimdi malumunuz bir şey yaşıyoruz. Çok kötü bir şey yaşıyoruz ve savaş ortamındayız. Efendim Ukrayna krizi ve can dostlar bir telefon geldi, onu reddedeyim. İşte böyle şeyler de olabiliyor. Tam böyle çekime başlarsın, o sırada bir telefon gelir <laughs> efendim. Yani bunlar da hayatın tuzu biberi. Ukrayna krizinde Batı'nın tavrı garipti derken Batı büyükte yazılacak. Hakikaten öyle destekliyor muyum, desteklemiyor muyum? Efendim işte ne yapıyorsun yani, bırak onu, insanlar ölüyor yahu. Efendim yani biz kandan mevcuduz veya başka bir şeyden mevcuduz da oradaki şahsiyetler mermerden, tunçtan falan mı? Hayır. Dolayısıyla can dostlar biz burada ne görüyoruz? Efendim işte Batı derken Avrupa'nın anlamında. Evet, şimdi devam edelim bakalım. Dergi, gazete adları, yani manşet adı gazete dergi kelimesi değil, dolayısıyla değil, büyük yazılır. Şimdi ben burada böyle bir şey yapmışım efendim, yani ara söz kullanmışım. Gazete ve dergi kelimesi değil. Hani dergi gazete adları büyük yazılıyor ama gazete kelimesinin kendisi veya dergi kelimesinin kendisi büyük yazılmıyor, onu demeye çalışıyorum. Anladık herhalde hocam. Servet-i Fünun dergisi derken derginin adı manşet Servet-i Fünun'dur. Dolayısıyla bu şekilde büyük yazılması gerekiyor. Hürriyet gazetesi derken de G büyük yazılmıyor falan. Tabii burada çok önemli bir nokta var. Manşette efendim istisnası itibariyle ele aldım. Manşette yani o başlıkta resmi gazete diye geçiyor veya milli gazete diye geçiyor. Bu durumda bunlar büyük yazılıyor ve gelenekte tabii ki milli gazetenin falan diye böyle kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Bu da bir istisna efendim. Şimdi geçen sene çıkan sınav sorusu efendim TYT'de ve dolayısıyla orada bir Alman çeşmesi diye bir şey vardı. Malumunuz kulede geçiyordu bu arada. Kule, çeşme, kale, saray kelimeleri. Ya Yakup arkadaşım ısrarla arayıp durma, reddediyorum seni. Evet yani özür dileyerek bunu da ifade etmek zorunda kaldım ama şimdi kule, çeşme, kale, saray kelimeleri yapı adı olursa büyük harfle yazılır. Şimdi Eyfel Kulesi'nin derken nin kesme işaretiyle ayrılıyor. Alman çeşmesi ne derken çeşmede yapı adı olduğu için büyük harfle yazılıyor ve gelenek kesme işaretiyle ayrılıyor.
Zil Kalesi de olabilir tabii ki, şöyle Rize'ye doğru gittin hocam. Topkapı Sarayı falan. Şimdi can dostlar, biz burada saray kelimesini yönetimi anlatan olarak kullanabiliriz. Al sana istisna. Son olaya sarayın tavrı ne olur? Son olayda. Son olaya demişim. Son olayda sarayın, özür dileyerek düzeltmeleri yapalım. Saray derken hani Dolmabahçe Sarayı'ndan ülkeyi yönetiyorlar vesaire gibi durumları düşün. Efendim İngiltere'de de bir saray var falan. Ve dolayısıyla sarayın derken o yönetimi anlattığı için büyük harfle yazılması gerekiyor ve kesme işaretiyle ayrıldı. Şimdi yapıt eser adları büyük harfle yazılacak. Hocam biliyoruz herhalde. Ama burada tabii aynı mantık gazetelerde olan mantık burada da var. Yani Kaplumbağa Terbiyecisi o eserin adı. Tablo o eserin isminde geçmediği için tablo büyük harfle yazılmayacak. Bu yaz Eylül romanını okumuş derken Eylül hani akla gelen ilk psikolojik romanlardan biri ya. Romanın R'si büyük yazılmayacak. Efendim şimdi yapıt adında bağlaç veya edat varsa ne olur? Bu da sınavda soruldu efendim. Yani burada da şöyle bir durum var. Küçük harfle yazılması gerekiyor. Tamam. Evet, sen de biliyorsun yapıt adlarının büyük yazılacağını. Ama lütfen, ama lütfen küçük harfle bağlacı yaz. Suç ve ceza derken bak ne güzel. Akif hocam sen küçükle yazmışsın, kurala uymuşsun. En tehlikeli olan durumlardan bir tanesine geldik. İ büyükle yazıldı ya. Şimdi malumunuz küçük harf büyük harf olarak İ sesinin büyüklüğü küçüklüğü çok fark edilmeyebilir. Yani gözden kaçabilir. Hocam ben çok dikkatliyimdir diyebilirsin. Seni tebrik ediyorum, kutluyorum, alnından öpüyorum. Ancak burada i ile küçükle yazılacak. Yani sınav bizim sadece ciddi manada bilgimizden ziyade bir de dikkatimizi de ölçer. Dolayısıyla Leyla ile Mecnun şeklinde yine çıkmış sınav sorusu vardı. İ ile küçük harfle olacak. Efendim şimdi edebiyat kelimesi bir dönem adı olabilir. Evet, birlikte yazılsa küçük harfle yazılır. Mesela şöyle Tanzimat dönemle birlikte anılıyor. 1839'da Tanzimat ilan edildi malumunuz. Onun bir de edebiyatı var canım. Tanzimat'ın kültürü var, Tanzimat'ın insanı var. Bir sürü bir şey olabilir değil mi? Cumhuriyet dönemi gibi dönem kelimeleri büyük yazılıyor ama edebiyatının e'si küçük yazılıyor. Ancak sen eğer milli edebiyatta olduğu gibi iki kelime birlikte bir dönemi karşılarsa o zaman işte o tarihsel bir süreci anlattığı için edebiyatın e'si büyüğü verir. Normal şartlarda mesela tık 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 cümle içerisinde geçiyor olabilir. Divan edebiyatı. Divan edebiyatı tarihsel bir süreci karşılıyor mu? Hayır. Dolayısıyla D'de edebiyatın E'si de küçük. Bu tarihsel bir süreçle ilgili olmadığı için. Yani cümlenin ortasında bir yerde halk edebiyatı, divan edebiyatı gibi durumlar olabilir. Geçebilir. Bunlar büyük yazılmıyor. Veya Fecr-i Ati edebiyatı derken Fecri de küçük Fecr-i Ati edebiyat. Neden? Çünkü tarihsel bir süreci anlatmıyor. Ama hocam edebiyat dönemi olarak gördük.
Canım arkadaşım, o tarihi etkileyen bir durum değildi. Evet, dikkat. Evet, şimdi millet bölge adları büyük harfle yazılıyor. Biliyoruz herhalde hocam, Fransız, Hicaz, Mayalar, Bayat. Yani Mekke ve Medine'nin de içinde bulunduğu efendim, bölge Hicaz. Bununla alakalı bir şeyle karşılaşacaksın. O yüzden onun üzerinde durduk. Efendim bir cümlede Acem, Hicaz, Bayat gibi kelimeler geçebilir. Bunlar eğer bir müzik terimi olarak kullanılıyorsa, radyoda Hicaz makamı bir türkü çalıyordu falan dersin. İşte oradaki Hicaz'ın H'si küçülüveriyor. Hani bölgeydi, iyi de burada müzik terimi televizyonda bir Acem Buse falan gibi bir şarkıcı Acem Buse'yi terennüm ediyormuş. O yüzden küçük de yazıldı canım arkadaşım, terim anlamı çünkü. Kurum kuruluş adlarının her bir sözcüğü büyük harfle başlıyor. Biliyorum herhalde hocam. Efendim bu bir dernek de olabilir. Bu resmi bir kurum da olabilir. Üniversite olabilir falan. Bak, et ve balık kurumunda canım arkadaşım V'si küçük yazılacak ve balığın B'si, yani gene bağlaç kuralı devam ediyor bu arada. Et ve balık kurumuna ekini ayırıyor musun? Canım arkadaşım ek ayrılmıyor. Ve kurumunadaki nane ayrılmayacak. Bu da bak mesela dikkat isteyen durumlardan bir tanesi. Ankara Üniversitesi'nden derken yine kesme işareti kullanılmayacak, ayrılmayacak. Ancak benim kurumum, benim derken devletin sahibi ben değilim de, yani bizim kurumlarımızdan bir tanesi olmayan Avrupa Birliği, yani bizim değilse ona gelen ek kesme işaretiyle ayrılıyor. Ben de orada bize ait kurum ve kuruluş olmadığı için ek ayrılır diye istisnasını aktardım. Buradan da yola çıkarak soru yapıyorlar. O sebeple bunu yaptık. Can dostlar, son sürat devam ediyoruz ve dop dolu bir video oluyor bence. Bir özel ada gelen çekim eki ayrılır. Biliyoruz. Peki bu Sarıyer bir şehrin, bir ilçenin adı, Samsun bir şehrin adı, güzel bir şehrin adı, Türk efendim. Yani eğer bizler, Türkler o medeniyet köklerine doğru ilerlersek içimizden böyle müthiş bir şey de çıkacaktır. Önce birbirimize saygı, bilgimizi, görgümüzü artıracağız. Türk ün derken hani bir Türk dünyaya bedeldir, kuru laf etmeyeceğiz. Türk dünyaya nasıl bedeli olur efendim? Bilgisi, görgüsü artarak olur. Özel ad yapım ekini almışsa sonrasındaki çekim eki ayrılmıyor. Burası mühim. Yapım eki. Bakınız canım arkadaşım, burada lerlar isimden isim yapma eki, yani gil anlamı veriyor ve dolayısıyla yapım eki olunca İnkaların şeklinde direkt kesme işaretiyle ayrılmadan yazılması icap ediyor. Türkçe kelimesindeki ç, ç isimden isim yapma eki nin ayrılmayacak. Türkçe nin diye nin kesme işaretiyle ayrılmadan yazıldı ve süper. Şimdi istisnası bence buydu bir manada. Bir de bir notum var burada. Hani içinden geçebilir, bir soruda karşına çıkmış olabilir. Selçuklu ve Osmanlı'da da yapım eki yok mu hocam? Evet haklısın, var.
Ancak bu Selçuklu ve Osmanlı ülkenin ismi olsun diye üretilmiş bir şey. Yani Osman diye bir ülke adı değil ki. Selçuk diye bir ülke adı değil. Dolayısıyla ülkenin adı asıl isim olduğu için ona gelen yapım eki devre dışı kalıyor işte. Selçuklu'nun mimarisi gibi burada nun ayrılıyor. Bak burası özel ve güzel bir şeydi. Osmanlı'nındaki nun kesre işaretiyle ayrılacaktı can dostlar. Evet canım arkadaşım, <laughs> sayfa bitti. <laughs> Şimdi o da süperdi. Ben de devam ediyor diye böyle. Şimdi videonun sonuna geldik. Beni sabırla dinledin. Bir sonraki videoda devam edecek tabii ki. Yani yazım tabii bu kadarla sınırlı değil. Bir de hani ayrı yazılan, bitişik yazılan sözcükler falan filan var ya. Onlarla ilgili dop dolu bir videoda hazırladım. Onları da takdim edeceğim. Bu derslik veya bu videoluk bu kadar. Esen kal canım arkadaşım. Bizi takip etmeyi unutma. Lütfen takip ediyorsan abone olmayı unutma. Videoları beğenelim. Arkadaşlarımıza tavsiye edelim. Her zaman söylediğim gibi sen gazla çalışıyorsun. Benim de gaza ihtiyacım var. Hani böyle abonem artarsa, bugün şöyle bir baktım. Ne kadar sayfa üretmişim, elimle yazmışım falan. 1000 sayfayı geçmiş. O halde lütfen destek verelim can dostlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalınız.